You know how we do.
Know some young niggas like to sway. Know some young niggas like to sway. It may take a little thing.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de size yine bir video hazırladık. Ama konusu Ukrayna'dan dönüş. Ukrayna'dan dönebilmeniz için PCR testi yaptırmanız gerekiyor. Yani Covid. Ve testinizin de 72 saat geçerlilik süresi var. Şöyle testiniz negatif çıktı. Bugün yaptırdınız. Yani 72 saat içerisinde uçağa binmiş olmanız gerekiyor. Bu arada ücretleri de tabii biz burada özel bir hastanede yaptırdık. Şehir içinde bir hastanede yaptırsanız bu 950 grivna. Yani yaklaşık 250 TL gibi bir ücrete yaptırıyorsunuz. Ama bunu havaalanında yaptırmaya kalkarsanız yaklaşık 1600 grivna, 400, 500 o civarlarda bir ücrete geliyor.
1600, 463.
Bu yüzden şehir içi hastanelerini size kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama biz Pegasus'la geri dönüş yapacağız. Kesinlikle, hatta biletinizi alırken bile uyarı veriyor. Diyor ki 72 saat geçerli bir PCR testiniz olması gerekiyor. Olmanız gerekiyor. Bu arada yine içeriden kahvemizi aldık hastaneden. 10 grivna falan, yaklaşık 3 liraya falan geliyor. Bilgiler bu şekilde. Dönüşte yine evraklarınızın tam olması gerekiyor. Size verilen çıkışta ilk girdiğiniz zamanki belgenizin yanınızda olması gerekiyor. Yoksa çıkamazsınız kesinlikle. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. İyi günler.